Ciao tutti! Sevgili İrem'le İtalya ve İtalyanca severleri, takipçileri hepinize merhaba. Bugün İrem'in konuğu benim. İsmim Selin. Ee, Roma'da yaşıyorum ve Roma'ya gelecek olanlar için, özellikle öğrenci olarak gelecek olanlar için e, bir bilgilendirme videosu, kafanızda fikir oluşturma videosu hazırlamaya karar verdik bugün. Bunun içinde neler olacak? Market alışverişimiz olacak, e, aylık yaşam maliyetleri olacak, e, toplu taşıma, ulaşımı burada nasıl oluyor? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Öyleyse başlayalım. Öncelikle Roma'da kiralarla başlayalım. Burada isterseniz bir apartman dairesi kiralayabilirsiniz. İsterseniz bir apartman dairesinin odasını kiralayabilirsiniz. Ee, bu kiraladığınız oda tek başınıza kaldığınız bir oda olabilir veya paylaşımlı bir oda olabilir. Bunlar tamamen aslında ödeyeceğiniz kiranın miktarını belirleyen şeyler. Ee, burada Roma'nın merkezine doğru gittikçe kiralar artıyor, fat-, gelen, eve gelen faturalar artıyor. Ee, ama Roma'nın merkezinden uzaklaştıkça bu fiyatlar düşüyor. Bu fiyatların aralığından bahsedersem eğer, merkezin dışından iki yüz elli Euro'dan oda fiyatları başlayıp merkeze gittikçe altı yüz yedi yüz Euro'ya kadar çıkabiliyor. Bunun haricinde e, tek kişilik evler de mevcut. Bunlar, e, bunları bulmak bence birazcık zor. Daha önce böyle bir evde yaşıyordum ve yaklaşık iki bin on altı iki bin on yedi yılları arasında bu eve yaklaşık dört yüz elli euro kadar veriyordum. Ama şu anda iki bin on dokuz itibariyle dört yüz elli euroya bir monolokale dedikleri bir stüdyo tarzı daire bulmak çok zor. Şu anda altı yüz euroya bile bulsanız şanslı sayılırsınız. Bu yüzden ben şu anda paylaşımlı bir evin sadece bir tane odasını kiraladım. Buraya öğrenci olarak geliyorsanız eğer, burada yurtlar da mevcut, özel yurtlar. Ancak şunu unutmayın ki özel yurtların fiyatı her zaman apartman dairesi odası fiyatından çok daha pahalı oluyor. E, iki katından daha fazla pahalı olduğunu söyleyebilirim. Ben şu anda Roma'nın biraz dışarısında oturuyorum ve her şey dahil, tüm faturalar dahil her ay sabit ücret olan kira miktarı üç yüz elli euro ödüyorum. Bir öğrenci için bu fiyat normal. Buradan eğer burs alıyorsanız bu fiyat sizi, bu fiyattan ev tutmak sizi gayet rahat bir şekilde yaşatabilir. Roma'da toplu taşıma bilet fiyatlarına bakarsak eğer, burada e, toplu taşıma metro, otobüs ve tramvaylarla gerçekleşiyor. üç adet metro hattı var. Metro A, Metro B ve Metro C. Metro A'nın şöyle bir güzelliği var. E, tüm e, turistik güzergahlara Metro A ile kolayca gidebilirsiniz. Metro ile giderken her bir durak arası bir dakika, yani metronun son durağında oturuyorsanız e, yaklaşık on beş yirmi dakikada merkezde oluyorsunuz.
Bunun haricinde ödediğiniz bilet fiyatlarına gelelim. Otobüs, metro ve tramvaylar için aynı bileti kullanıyorsunuz burada. yüz dakikalık biletler var. Bunların ücreti bir buçuk euro. Onun haricinde bir günlük, iki günlük ve üç günlük biletler var. Bunlar da sırasıyla yedi euro, on iki buçuk euro ve on sekiz euro olarak fiyatlandırılıyor. Bunları metro istasyonlarının girişindeki makinelerden alabiliyorsunuz. Bunun haricinde eğer burada uzun süre konaklıyorsanız tabii ki bu şekilde bilet alma sizin için birazcık maliyetli olacaktır. Bu yüzden aylık veya yıllık kartları tercih edebilirsiniz. Burada e, aylık toplu taşıma kartının ücreti otuz beş euro. Alırken de sadece üç beş euro gibi bir e, depozito ücreti vererek bu karta sahip oluyorsunuz ve her ay aynı karta aylık dolum yaptırıyorsunuz. Burada önemli bir nokta var. Aylık dolum yaptırdığınızda size o aya dair bir fiş veriyor. Örneğin üzerinde işte Haziran iki bin on dokuz yazıyor diyelim. E, bunu Haziran ayı boyunca fişinizi mutlaka yanınızda taşımanız gerekiyor. Çünkü bazen aylık biletinizde okuma problemleri olabilir ve ani yapılan kontrollere denk gelebilirsiniz. Bunun için mutlaka bu fişi ibraz etmeniz gerekiyor. Ayrıca trenlerde de kullanılıyor bu kart. Bunun haricinde yıllık e, kart fiyatına bakarsak bunun fiyatı da iki yüz elli euro. Yalnız e, öğrenci olarak buraya gelirseniz ailenizin e, gelir durumunu ve senelik ödediği vergiyi buraya ibraz etmek zorundasınız. Vergi dairesi gibi bir yer var burada. E, buraya ibraz ediyorsunuz ve bu oradan aldığınız belgeyle birlikte öğrenci akbiline başvurursanız böylece e, yüz otuz euro gibi bir ücretle yıllık e, akbile sahip olabiliyorsunuz. Burada akbil diyorum, toplu taşıma kartı demek istiyorum. Bunun haricinde biliyorum ki burada yaşamak e, kira ücreti kadar market giderleri de aslında çok önemli. Benim burada bir kişi için e, aylık yaklaşık market alışverişim yüz yirmi euro, yüz otuz euro arasında tutuyor diyebilirim. Ve buraya gelecekler için önceden kafalarına bir fikir oluşturmak amacıyla şimdi isterseniz hep beraber Roma'da bulunan herhangi bir Carrefour'a gidip birazcık fiyatlara bakalım. Kafanızda fikir oluşsun. Ondan sonra da hep birlikte kısa bir Roma gezisine çıkalım.
Herkese merhaba. Tam karşıdayım. <laughs> Bugün Roma'dayız. Son yapılan metro hattı Metro C'den, Giardinetti durağından metroya giriyoruz hep birlikte. E, ardından markete ulaşacağız. E, bu en son yapılan metro hattı olduğu için biraz lüks bence diğerlerine göre. E, böyle ulaşım kartları var. Arkasında tele, kişisel bilgileriniz olan, işte adınız, doğum tarihiniz ve fotoğrafınız olan. Buraya okutup geçiyoruz. E, bu kart yıllık bir kart. E, bunun yıllık ücreti iki yüz elli euro. Ee, eğer Böyle bir karta ihtiyacım yok, bir yıl kalmayacağım derseniz işte altı yedi ay gibi sürelerse bu sürelerde aylık kartlar çıkartılabilir. Aylık kartın ücreti otuz beş euro. İlk alırken de üç beş euro gibi bir depozito ücreti veriyorsunuz. İki yönde de metro geldi. Gelelim metro ve otobüslerde ve ayrıca tramvaylarda kullanabileceğiniz otobüs biletlerine. E, bu makinelerden biletlerinizi alıyorsunuz. E, yüz dakika için geçerli olan bilet bir buçuk euro. Onun haricinde işte yirmi dört saatlik, kırk sekiz saatlik, yetmiş iki saatlik ve haftalık biletler mevcut. Bunlar da Roma'daki otobüs durakları. Evet, meyvelerle başlayalım. Şöyle elmalardan başlayayım. Siz fiyatlarına bakın. Limon bir yetmiş sekiz. Daha böyle bahçe limonu istiyorsanız daha büyük, daha kalın kabuklu. Bunlar biraz daha pahalılar. Onun haricinde burada değişik patlıcanlar ve değişik şekilde kabaklar var. Hiç denemedim bunları pişirmeyi. Ben, e, sürekli bundan alıyorum. Türkiye'de de, e, bunu sadece bir kere görmüştüm. E, var mı, çok sıklıkla bulunuyor mu bilmiyorum. Ama bayağı lezzetli bu kabaklar. Salatalıklar, İtalya'nın meşhur salatalıkları, kocaman salatalıkları. Burada böyle, e, hazır rendelenmiş havuç satılıyor. Bayağı kullanışlı oluyor eğer çalışıyorsanız, öğrenciyseniz de çok fazla bunlarla vakit harcamak istemiyorsanız. Mantarlar da dilimlenmiş şekilde. Ee, böyle önceden pişirilmiş baby patatesler, önceden pişirilmiş mısırlar, pancar burada da. Ve küçük küçük paketlere konulmuş, e, nane mesela burada. Bunların fiyatı doksan sekiz euro Carrefour'da.
Ee, ve böyle hazır közlenmiş, e, sebzeleri de bulabilirsiniz. Bence fiyatları yüksek. Yani taze almak çok daha avantajlı. Ee, gelelim pomodoro sos kısmına. Ee, ben Roma'da hiç salça bulamadım. Ee, salça yapan insanlar var, evlerinde kendileri yapanlar. Ama, e, yani maksimum bulabildiğim şey bunlar. Polpa dedikleri iki yirmi dokuz euro. Onun haricinde sürekli insanların sıklıkla kullandıkları, e, bu pomodoro soslar. E, salçanın yerini tutuyor mu? Bence tutmuyor. Biraz daha sulu bir kıvamda. E, burada işte domuz ürünleri. Çoğunlukla domuz oluyor bunlar. E, sonra İtalya'nın meşhur tramezzini denilen bu üçgen sandviçleri. Bunları her yerde bulabilirsiniz. Ee, burada fiyatı iki kırk dokuz, iki on dokuz içindeki malzemeye göre değişiyor ama, e, bir buçuğa da bulabildiğiniz yerler oluyor. İşte vejetaryanı, ton balıklısı vesaire bir sürü çeşitleri oluyor. E, bunlar en harikaları ev yapımı makarnalar. Bunların da fiyatları oldukça değişken aslında. bir doksan dokuza bile var ve dört elliye bile var. Ama bunlar çok hızlı pişiyorlar. İçleri genelde, bunların içleri genelde etli oluyor. Ee, bazen, e, ıspanaklı ve peynirli de olabiliyor. Bunlar da hazır. Örneğin bu. Ee, bu hazır pizza hamuru aslında. Açtığınızda kocaman yuvarlak, e, sarılmış bir hamur çıkıyor. Ve üstüne malzemelerinizi koyup fırında kolayca pizzanızı yapabiliyorsunuz. Ee, gelelim süt fiyatlarına. Carrefour'un kendi markasının ufak sütlerini buldum mesela elli sent civarında. İşte soya sütleri, her çeşit süt var aslında. Carrefour'un bir de bio markası var. E, pek çok ürünü var bio'da. İşte sütlerden makarnalara kadar. E, onlar bir tık daha pahalı oluyor. Daha organikler sanırım. E, meyveli yoğurtlar. E, ben burada yoğurt bulmakta, doğru yoğurt almakta çok fazla zorlanıyorum. Çünkü yoğurtlar, e, hep şekerli. Onlar için normal yoğurt eşittir şekerli yoğurt. Ve ben bunu İtalyan arkadaşlarıma çok soruyorum. Normal yoğurt nerede bulabilirim? E, hepsi normal. <laughs> Ama değil. Ve ben burada bir tane bizim sevdiğimiz gibi yoğurt bulmuştum. O da buydu.
İşte Greco diye geçiyor ama Yunan yoğurdu diye sormanız lazım. Mozzarellalar böyle küçük küçük toplar halinde içinde satılıyor. Fiyatı bakalım bir seksen beş. Bu arada bu küçücük yoğurdun fiyatı da bir euroydu. Devam edelim. Aa, burası promosyondaki peynirler. Genelde işte tarihleri geçmek üzere olan şeyleri böyle sepetlere koyuyorlar Carrefour'da. Bazen, e, son kullanma tarihine bir gün kalmış olan etleri de bu şekilde koyabiliyorlar. Burası da, e, et bölümü, peynir bölümü, hazır yapılmış, e, marin ürünleri kısmı ve burada farklı peynir çeşitleri. Örneğin çok meşhur olan ricotta kilosu dokuz doksan. Biraz burada küçük şaraplara bakabiliriz. Bunların hepsi, e, İtalya'da üretilen şaraplar. Bölge bölge ayırmışlar işte. Lazio bölgesine ait örneğin. Castelli Romani'ye ait, ait fiyatları bu şekilde. Burası ekmek reyonu. <laughs> Evet, ekmekleri çok enteresan. Bana çok garip geliyor çünkü çok büyükler ve birazcık tatları da değişik ama burada, e, fırınlar bulabilirsiniz. Fırınlarda çok daha güzel ekmekler var ama Carrefour gibi yerlerde maalesef bu şekilde dilim dilim alıyor insanlar. Böyle hazır pizzalar satılıyor. Bunlardan da istediğiniz kadar alabilirsiniz. Mesela böyle paketlemişler pizzaları. Burası da şekerli kısmı. Şu an biraz akşam saati olduğu için pek kalmamış.
Cioè, non c'è rimasto niente.
Ee, devam edelim. Burası meşhur Barillalar. Bilmiyorum Barilla'nın tadı Türkiye'deki Barilla'nın tadıyla aynı mı? Geçen gün İrem de canlı yayında bu konuyla alakalı bence aynı değil demişti. Ee, bilemiyorum ya. Yani o kadar da ayırt edemiyorum ben. Ama buradaki çok güzel gerçekten. Ve farklı makarna markaları ve çok çeşitli şekillerde makarnalar.
Benim en sevdiğim makarnalar bunlar. Bunlar e, yumurtalı makarnalar. Gerçekten tatları çok fark ediyor ve aşırı aşırı lezzetli oluyorlar. Fiyatları iki yetmiş dokuz. Bunları daha uygun fiyatları da bulmak mümkün. Örneğin aşağıdakiler yine aynı. Bunlar da yumurtayla yapılmış. Yani ekstra yumurtayla yapılıyor galiba. Tam olarak emin değilim nasıl yapıldığına dair ama sürekli bir yumurta fotoğrafı üstlerinde. Onun haricinde gelelim bence önemli bir konu olan et kısmına. Etler, et fiyatlarını bir karşılaştıralım bakalım. Örneğin benim en çok tükettiğim, e, tavuk bu tavuk. Pollo filetto a fette. Tavuk filetosu şeklinde. E, üç yüz on dört gramı üç nokta yetmiş dört euro. E, mesela Carrefour'a geldiğimde verdiğim, birim başına verdiğim en, e, yüksek fiyat tavuk oluyor. E, yani genelde üç euroya bir şey almıyorum. Ama, e, tavuklar bence pahalı. Ete göre tabii ki. Neye göre pahalı? Ete göre. Örneğin. Bu, e, dana kıyma ve içinde üç yüz elli gram var yaklaşık ve iki nokta altmış dört euro. Yani kıymalar çok ucuz. Kırmızı et çok ucuz. Bence, bilmiyorum. Tavuk daha pahalı ondan. Böyle hazır, e, tavuk salatasına koymak için tavuklar yapmışlar dört euroya. E, devam edelim bakalım. Baharatlar. Baharat fiyatları bu şekilde. Ne baharat ararsanız kesinlikle İtalya'da bulabiliyorsunuz. Ben ilk geldiğimde biraz zorlanmıştım çünkü daha küçük marketlere gidiyordum ama Carrefour gibi büyük marketlere geldiğinizde bütün, e, baharatları bulmanız mümkün. İnsanlar değişik değişik bakıyorlar. <laughs> Ton balıkları, bu Rio Mare markası, bilmiyorum galiba en iyi marka bu ve ben onun için çok beğeniyorum bunu. Özellikle şu gerçekten favorim. Ee, pahalı ama Türkiye'de de pahalı ton balığı. Ve İtalya'nın meşhur zeytinyağları. Ne kadar çeşit isterseniz var ve çok orijinal şişelerde satılıyorlar. Bakar mısınız? Burası da bisküviler. Bu bisküviler inanılmaz meşhur burada. Pan di Stelle. Tadı bir kere merak edip almıştım. Tadı çok güzeldi. Ama o kadar çok çeşit bu tarz atıştırmalıklar var ki Kinder'in ürünleri. Bence Türkiye'ye geldiğinden daha çok ürün geliyor buraya. Çünkü çok değişik Kinder ürünleriyle karşılaşıyorum. Ve İtalya'nın meşhur espressoları. Lavazza burada bayağı ünlü. Ve gelelim bizim sevdiğimiz kısma, çaylara. Lipton'u burada biraz zor buluyorsunuz. Sadece büyük marketlerde bulabiliyorum ben. Yani bir kere bütün gün bir sürü market gezip Lipton aradığımı hatırlıyorum. Ama neyse ki Carrefour'larda var. Fiyatları bu şekilde. Bunlar sabah kahvaltılıklar. Örneğin işte sıfır doksan dokuza satılan hazır, sadece tek bir sabah kahvaltılığı, kahvaltılığı olarak içine sütünüzü koyup direkt yiyorsunuz. Onun haricinde bizde olduğu gibi tabii ki Kellogg's'lar da var. Fiyatları bakalım üç yetmiş dokuz. Dondurulmuş ürünler. Dondurulmuş ürünlerin, e, fiyatları her zaman taze satılanlara göre daha pahalı oluyor tabii ki. Spinaçili, e, ne bu? Hmm, tavuk şinitzelin içine spinaç koymuşlar. Ve hazır makarna yapmışlar. Arrabbiata. Ve sular. Su gerçekten benim yaşadığım en büyük problem. Çünkü burada damacana diye bir şey yok. Evinize damacana kimse getirmiyor. Ve böyle altılı altılı sular satılıyor. Bir buçuk litrelik veya iki buçuk litrelik şişelerde. Ve bunu böyle tek başınıza taşımak zorundasınız. <laughs> Ve sürekli su almak zorundasınız. Beni gerçekten çok yoruyor bu. Çok fazla çeşit su var. Ben ilk geldiğimde bu markaların hiçbirine alışamadım. Tatları o kadar kötü geldi ki bana Türkiye'deki sulardan sonra. Ama tek alıştığım marka var ki Levissima. Gerçekten favorim. Bunu keşfettikten sonra bir daha asla başka bir marka denemedim. Ee, bunun iki litresi yanılmıyorsam sıfır yetmiş dokuz euro. Altılı aldığınızda biraz daha uyguna geliyor. Eğer taşıyacak bir pazar arabanız varsa altılı almak daha iyi. Ee, burada pazar arabalarını çok kullanıyorlar. Ee, öğrenciler o gün okula pazar arabasıyla gelmiş olabiliyor. Çünkü çıkışta alışverişe gidecektir. Bayağı karşılaştığımız bir durum. Ve Biralara bakalım. Peroni meşhur İtalya'nın markası. Ee, İtalyanlar pek Peroni içmiyorlar. Eğer o mekanda varsa başka bir marka onu tercih ediyorlar. Çünkü diyorlar ki Peroni yani her yerde bulabilirsin. Zaten her gün Peroni içiyorsun yani. Neden Peroni alayım ki? <laughs> Ee, aynı bizim aslında Efes mantığı. Yani bir yere gittiğimizde bilmiyorum farklı markaları da tercih ediyoruz. Ve aynı Efes'e yaptığımız muameleyi burada Peroni'ye yapıyorlar. Ama benim kesinlikle favorim Birra Moretti. Çok çok iyi. Bu arada üçlü fiyatı bu. Üçlü ve otuz üçlük. Onun haricinde dondurmalar kış sezonu bile olsa tabii ki satılıyor. İşte fiyatları üç buçuk euro falan. Kola, Fanta mesela karşılaştıralım. Kola fiyatları bir otuz dokuz euro. Ne kadarlık bu kola, hiç içmediğim için hiç bilmiyorum. bir buçuk litrelik kola bir otuz dokuz euro. Kıyaslamayı size bırakıyorum. Hiçbir fikrim yok fiyatları hakkında. Şu Fanta mesela muhtemelen bu da bir buçuk litre. doksan dokuz sent. Ve Carrefour maceramızın sonuna geldik. Burası da Ikea'nın yalnızca mutfak mobilyaları ve mutfak aksesuarlarının satıldığı küçük bir şubesi.
Bu çeşmelerden Roma'nın her yerinde bulmanız mümkün. Bunlar içilebilir su ve hem hayvanlar hem insanlar çokça faydalanıyorlar gün içerisinde.
Sevgili İtalya ve İtalyanca severler, bugün tatlış öğrencim Selin'in ağzından İtalya'da yaşama dair birçok farklı detayı dinlemiş olduk. Sadece bu detayları öğrenmedik, aynı zamanda İtalya'da yaşayan bir Türk'ün hayatın hangi alanlarında zorlandığını, neyin hoşuna gittiğini, neyin hoşuna gitmeyebileceğini hakkında fikir sahibi olduk. Dolayısıyla sizin için faydalı bir video olduğunu umuyorum. Eğer öyleyse lütfen beğene tıklayarak destek vermeyi unutmayın. Sonraki videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ciao ciao.